Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert.
Ben de Barış.
Bugün Adventure Map oynuyoruz. İkinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, kanka. Nerede yazıyor başlama? Bölüm bir kömür bloğu. Bölüm iki lacivert taş. Bölüm üç demir bloğu. Bölüm dört altın blok. Bölüm beş elmas blok. Bir de beş.
Bölüm bir burada. Bölüm bir burada. Yemek alayım mı?
Bir dakika.
Al moruk. Al arkam.
Yemeklerin hepsini birden alma, dur, kurallar. Bir dakika. Kanka bu altın elmaları almayalım. Kurallar, kurallar, kurallar. Kuralları söylememiş. Diğer levelleri yaptıktan sonra bölüm bire gel. Devam et. Mal. O kanka merdivenli. Çekil önce ben geçeyim. Ben geçtim. Aa kanka burada şey var. Elmas set var. Burada savaşacağız. Bir dakika. Normale aldım kanka. Al buradan kendine bir tane set.
Aldım.
Bekle. üç dedim mi giriyoruz. bir iki üç. Oo bekle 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 bekle. Spawnerları. Spawner nerede göremiyorum karanlıkta. Oğlum çok karanlık lan. Bir de redstone torch koymuş.
Ben kırdım.
Ben de birini kırdım. Başka var mı? Karanlık önüme göre ama. Lan yarasadan korktum.
Ben aldım moruk kömür bloğunu.
Tamam bir dakika kanka. Burada bir tane tuş olması lazım. Nerede? Mission complete. Düğmeye bastın mı?
Bastım.
Dur ya. Süt alsana kanka şeyden. Game mode'dan süt alsana.
Aldım. Al var bende.
At. Bekle. otuz iki tane de altın elmayı sen al kanka.
Al bunları da.
Buralar koydun mu?
Gel.
Bu gene bölüm bir diyor.
Ha, bur buradan geçeceğiz. Level iki zıpla zıpla. Gel Barış, ben buradayım. Spawn point. Kanka level iki burada. Ha. Burada sonun başlangıcı diye bir tane kitap var. Tekrar merhaba savaşçı, burada olduğuna göre ilk level kolay geldi galiba ama bu turda zorlanacağını düşünüyorum falan filan fistan. Oğlum o kadar açım ki chest'in içindeki şeye bakıyorum ne var ne yok. Merdivenler ni ha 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 ha. Merdiven nerede lan? Barış merdiven yok. Bunları kıracağız herhalde.
Alt tarafta varmış geri zekalı.
Ha, alt tarafta mı var? Ee, oraya taş şey mi koyalım?
Anam.
Ben geldim. Ha, burada devamı da varmış. Dur spawn point çekeyim. Lan çık önümden. Kanka böyle bayağı bir şey yaptı ya. Ben de bolluk yaptım. Bu kimin kafası?
Tamam ben aldım.
O hangisi? Demir blok mu? Lacivert taş.
E şimdi?
Şimdi buradan. Gel. Level üç nerede? Şalter dünyası. Aa, görevin onlarca şalter arasında doğru şalteri bulmak. Ben bir şey anladım. Bu yanlış. Kanka şalterleri bir kere çekiyorsun. Doğru yanlışı buluyorsun. Oğlum burada tavuk var. Abi ben hangisi olduğunu tahmin edebiliyorum herhalde. Değil mi? Oha ya, başladığım yere geri geldim. Oldu. Oğlum. Oğlum hanginiz?
Aa buldum herhalde. Sen buldun mu kanka?
Ben bir ton şalter buldum, bir sik çıkmadı hiç.
Aynen ben de aradım da. Game moda mı alsam ya? Herhalde hata falan var.
Yok oğlum, ne, ne hatası ya.
Kanka biz bunların hepsini açtık.
Bek moruk telefon çalıyor bir saniye.
Abi bu ne ya?
Abi bu ne ya?
Biz hepsini açtık bunları. Heh. Game mode sıfır. Slime sesi nereden geliyor ya? Demir bloğunu da koydum. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım, devam ettireceğim. Bay bay. Baş gelene kadar sadece. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Demir bloğunu koymuştuk. Şimdi dördüncü bölüme gidiyoruz kanka, gel. Dördüncü bölüm soru. Aha benim. Bekle, burayı ben yapacağım abi. Minecraft'ın ilk başarı kazanımı. Envanter alma. Oyunun en güçlü mobu. Wither. Işınlanmaya yarayan alet. Ender incisi. Minecraft'ın kurucusu Notch. Tebrikler burası. Ben aldım kanka. Ya game mode'da kalmış benimkisi.
Koy hadi.
Kendi kendine game mode alıp duruyor bu da ya. Kanka ben koydum. Bam. beş nerede? Oo ne oldu ne oldu? Bir dakika, ne var chest'te? Altın pantolon var lan. Burada bir şey var ama. Barış burası labirent herhalde ya.
Gizli düğmeyi bulacakmışız.
Ben burada bir tane chest buldum. Altın pantolon var. Aa ben buldum kanka. Düğmeyi yerleştir. Sen şeyi buldun mu? Şey istiyor bu. Hmm. Neydi onun adı ya? Bir dakika ben buraya spawn point çekeyim. Kanka şey istiyor. Düğme istiyor, düğme. Tuş. Şimdi düğmeyi bulacağız. Altın kask var. Bu ne ya? Set diziyoruz.
Aa bir şey buldum. Barış sende düğme olmasın kanka.
Yok oğlum bende bir şey.
Burada şalter var.
Şalteri al.
Şalteri alayım mı?
Aha buldum düğmeyi.
Buldun mu? Bekle sana T P olayım.
Sen spawn point'e git, ben sana T P olayım.
Gel. Koy. Nerede? Aa burada burada. Ya mal burası başlangıç. Ben nerede olduğunu hatırlıyorum herhalde. Burası. Buradan böyle. Böyle bak hatırlıyorum. Koy kanka şu tam ortaya koy. Oğlum elmas blok nerede? Bende değil. Şaka yapmıştım lan ben de. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere, bay bay. Oo, oha bu ne? Barış adam bu bu enchantları nasıl yapmış? Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere, bay bay.